Tekrar merhaba. Ben Mesut Güney Yılmaz. Kendine Terapi'nin bu bölümü içimizde olup bitenlerle ilgili. Yani yine kendimizle ilgili. Ama bu defa biraz daha görünmeyen, gizlenmiş, zaman zaman açığa çıkan tarafımızdan bahsedeceğim. Sınırsız enerjiyle donandığımız ruhumuzla, bedenimizle, aklımızla birçok şeyi deneyimliyoruz. Bu deneyimlerin bizlere katkısı olmuyor değil ama götürdükleri de bir o kadar fazla. Bazen yaptığın bir davranıştan dolayı kendini kötü hissettiğin, pişmanlık yaşadığın oluyordur. Benim de oluyor. Keşke bunu hiç yapmasaydım diyorum. Ama sonrasında yapmış olduğumu kabul ediyorum. Biraz pişmanlık, biraz da kızgınlık içinde oluyorum. Değiştiremeyeceğimi biliyorum çünkü. Sonra bu davranışı neden yaptığıma bir açıklama getiriyorum. Aslında bunu herkes ömründe en az bir defa denemiştir. Bunu neden yaptım diye sormuştur kendisine. Bazen cevap verdiğimiz de olur, cevapsız bıraktığımızda. Ama o soru sürekli kendisini tekrar eder. İşte bazen bu soruyu içimizin bir tarafıyla, bir parçasıyla yanıtlayabiliyoruz da. Seans yaptığım danışanların şöyle genelini düşünüp baktığımda tek bir ortak yan buluyorum. Hepsinin çocukluğu. Çocukluklarına değinmediğim hiçbir danışanım yok neredeyse. Çünkü insan bir bütün ve şu an yaptığı şeyleri çocukluğunda, geçmişinde, yaşadıklarında arıyorum. Kaldı ki benim aramama da gerek yok. Danışan kendisi bunu açma gereksinimi duyuyor. Şimdi hangi davranışı neden sergilediğimizin birçok açıklaması var ama ben biraz da geçmişimizde kalan ama her zaman bizimle olan, bizimle yaşayan kısma değinmek istiyorum. Eminim o kısmı sen de çok iyi biliyorsun. Koşullara ve zamana göre tavır alan yanlarımız var. Hepimizin içinde bir çocuk, bir ebeveyn ve bir de yetişkin parça var. Yaşadığımız şeylere göre bu parçalar aktive oluyor. Bazen ebeveyn gibi davranıyor, azarlıyoruz ya da akıl veriyoruz karşımızdakine. Bazen bir yetişkin olup olgunca ve kendi irademizle konuşmaya, davranmaya başlıyoruz. Ve bazen de çok tanıdık gelen biri oluyoruz. Bize çok tanıdık geliyor bu parça. Daha önce olduk, yaşadık ve onun şapkasıyla dolaştık. Bu parçamız çocuk olan parça. Şu an beni dinleyen popülasyonu düşündüğümde birçoğu on sekiz yaşından büyüktür muhtemelen. Yani demek oluyor ki her birimiz bir çocukluk yaşadık.
Biliyoruz ne demek olduğunu. Kimimiz iyi, kimimiz kötü, kimimiz ise travmalarla dolu bir çocukluk geçirdi. O çocukluğunu düşün mesela. En az bir defa utandırıldın. En az bir defa gururun incindi ve sayısız defa ağlatıldın belki de. Okula ilk başladığın yıllarda bunu bazen akranın, bazen öğretmenin, bazen de senin bizzat ailen yaptı sana. Ha, bunları farkında ya da farkında olmadan da yapmış olabilirler. Bir şekilde yıllar sonra bile bu anı kırıntılarını gün yüzüne getirirsin. Şu öğretmen bana şunu demişti ve asla aklımdan çıkartamıyorum. O çocuk bana şunu söylemişti ve düşünürken bile utanıyorum. Annem herkesin içinde bana bağırmıştı ve onu asla affedemedim gibi cümlelerden bahsediyorum aslında. İşte çocukluğumuzun güzel yanları olduğu kadar böyle travmatize eden tarafları da var. Ama bitti. Yetişkin olduk. Hatta kimimiz ebeveyn oldu. Ama o parça zaman zaman aktive oluyor. Bedenimizi, ruhumuzu, zihnimizi ele geçiriveriyor. Çok duyduğum cümleleri söyleyeyim burada. Yaptığı çocukça. Çocuk gibi davranıyor. Bir çocuktan betersin. Çocuksu hareketleri bırak. Çocuktan bile betersin gibi cümleler böyle uzayıp gider. Bu cümleleri kim kuruyor? Yetişkinler olarak bizler kuruyoruz. İçindeki çocuk parçasıyla dolaşan kişilere böyle talihsiz yakıştırmalar yapıyoruz. Oysa bilmeliyiz ki hepimizin bu çocuk parçası vardır. Ama neden hep olumsuzluklar, neden negatif söylemler sardı etrafımızı? Çünkü bilmiyoruz, anlamıyoruz. İçimizdeki çocukla barışmadığımız için içindeki çocuğu gösterenleri anlamıyor, anlamak istemiyoruz maalesef. Yayının başında hani bazı davranışlarımızı anlamlandıramadığımızı söylemiştim ya. İşte bunun sebebi hangi parçamızın mikrofonu eline aldığını bilmemekten kaynaklanıyor. Ve bir de bazen zamanlama hatası yapıyoruz. Bir iş görüşmesinde yetişkin parçamızla konuşup davranmamız gerekirken çocuk parçamız aktive oluyor ve o ortama uygun olmayan konuşmalar yapabiliyoruz, hareketler sergiliyoruz. Ne oluyor? Burada maalesef olumsuz karşılanıyoruz. Sonra romantik ilişkilerimizde aşırı koruyup kollayıcı olarak bir ebeveyn gibi davranıyoruz. Oysa anneler ve babalar kurar bu cümleleri. Çünkü biliyoruz ama farkında olmuyoruz. Sonra bir çocukla konuşurken çocuk parçamızın aktive olması gerekirken yetişkince cevaplar verip karşımızdaki çocukla aramıza set çekiyoruz. Yani ne zaman, hangi koşullarda, hangi parçamızla konuşmamız gerektiğini bazen unutuyoruz.
Sevgili dostum, içindeki çocuk bir yerlerde var ve hala nefes alıyor içinde. Bu çocuk öylesine masum, öylesine sade ki şu an dünyada karşılaşabileceğin kötülüklere, samimiyetsizliklere ve olumsuzluklara çok yabancı biri. O senin sade, bilmeyen, farkında olmayan masum parçan. Ve en önemlisi de kendini tekrar sevebilmen için içinde sevgi pınarlarını barındıran parçan. Yani öpöz tarafın. Bu parçan yaralar almıştır. Olabilir. Bu parçan travmalar yaşamıştır. Kesinlikle o da olabilir. Ama en nihayetinde yine sende, senin içinde yaşıyor. Çocukların kavgalarını bir düşünmeni istiyorum. İki dakika önce kafa göz patlatmak isteyen çocuklar on dakika sonra hiçbir şey olmamış gibi birbirleriyle oyun oynayabiliyorlar. Çünkü iyileşiyorlar. Çünkü içten pazarlıklı değiller. Şimdi birçoğumuzun yapamadığı ana odaklanıyorlar, anı yaşıyorlar. Kötülük bilmeyen, seni koşulsuz seven çocuk parçanla barışmalı, böylece bir başkasını sevmeye, ona değer vermeye başlamalısın. Ama önce kendinle barışmalı, kendini dinlemelisin. O çocuğu bulduğunda emin ol, senin de yardımın dokunacak ona. Bazen karar alman gerekirken onun masumiyetine ihtiyaç duyacaksın. Birini severken yetişkin parçanla seveceksin fakat samimiyetini çocuk parçandan alacaksın. Bu yüzden içindeki çocuk parçanla ne kadar tanış olursan, ne kadar seversen onu, o zaman gerçekten bir bütün gibi hissedeceksin kendini. Aksi halde bir parçan hep eksik, hiç konuşulmamış ve canın acıyacak diye dokunamadığın bir yara olarak kalacak. İyi ki varsın ve iyi ki şimdi şu anda kendin için bu yayını dinliyorsun. Sevgiyle kal.